Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Sıfırdan fotoğraf öğreniyorum serimize fotoğrafta netlikle devam ediyoruz. Netlik nedir? Fotoğraf makinelerinde netleme sistemleri nelerdir? Netliği nasıl ayarlıyoruz? AF dediğimiz sistem nedir? Netlik nasıl çalışır gibi soruların cevaplarını bulacağız. Hazırsanız introdan sonra fotoğrafta netleme sistemleri ve netliği öğreniyoruz. Fotoğrafta netlik en önemli konulardan bir tanesidir. Netliği etkileyen birçok faktör bulunmaktadır. Bu çevresel koşullar olabilir ya da kullandığımız ekipmanlar olabilir ya da kullandığımız teknik olabilir. Eğer ki çekmiş olduğunuz fotoğraflar net çıkmıyorsa bunu etkileyen birden fazla sebep olabilir. Bunlardan en önemlisi kullanmış olduğumuz objektif ve fotoğraf çekerken ortamın şartları. Fotoğrafta netliğe geçmeden önce netlikle keskinlik arasındaki farkı ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü netlik farklı bir şey, keskinlik farklı bir şey. Keskinlik dediğimiz olay kullanmış olduğumuz objektiften ve fotoğraf makinesinden kaynaklanabilir. Kullanmış olduğumuz objektifin kalitesi ve kullanmış olduğumuz makinenin kalitesine göre keskinlik değişebilir. Fakat netlik hangi makineyi kullanırsanız kullanın, hangi objektifi kullanırsanız kullanın, teknik olarak ayarlamamız gereken, bilmemiz gereken bir konudur. Bugün çok keskin fotoğraflar elde edemiyor olabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz objektif ve makine çok keskin fotoğraflar vermiyor olabilir. Lakin netliğe baktığımız zaman hangi makine ya da objektifi kullanırsanız kullanın doğru bir şekilde yapılması gerekir. Netlik yapmada temel ilke mesafedir. Mesafe değişince netlik de değişir. Fotoğraf makinemiz netlik yaparken konuyla kendisi arasındaki mesafeye göre netliği ayarlar. Mesafe değiştikçe netlik de değişir. Aynı düzlem üzerinde paralel giden bir konunun netliği değişmez. Lakin size doğru gelen ya da sizden uzaklaşan konular netliği etkiler. Ya da zoom bir objektif kullanıyorsak milimetreyi değiştirmemiz netliği etkiler. Netlik yaparken netliğin makine ile konu arasındaki mesafeye göre yapıldığının altını çizmek istiyorum. Netliği biz buna göre ayarlayacağız ve ayarlarımızı bu doğrultuda yapacağız. İki çeşit netlik sistemi vardır. Birincisi manuel netleme, elle netleme. İkincisi autofocus dediğimiz otomatik netleme sistemleri. Manuel netlemede netliği objektifin üzerindeki tambur sayesinde yaparız. Tamburu sağa sola çevirerek netliği ayarlarız. DSLR bir makinede netliği yapıyorsanız diapotri ayarınızın da doğru yapılmış olması gerekir. Diapotri ayarı vizörün hemen yanında bulunan küçük tırnakçık sayesinde ayarlanır. Bu kişisel gözlük ayarıdır. Diapotri ayarımızı birden fazla teknikle yapabiliriz. Ama en kolay ve en hızlı şekilde otofokus özelliği olan, AF özelliği olan bir objektifi AF moduna alın ve deklanşöre yarım basarak didit sesini duyun. Yani netleme sesini duyun.
Netleme sesini duyduktan sonra vizörün içerisinden baktığınız zaman konu net değilse, yani net alanlar yoksa o zaman diapotri ayarını ayarlayabilirsiniz. Vizörün içerisinden bakarken vizörün hemen yanında bulunan küçük tırnakçıktan gözünüze en net şekilde olacak şekilde kişisel gözlük ayarınızı, diapotri ayarınızı yapabilirsiniz. Netlik sistemler içerisinde AF yani otomatik fokus, otomatik odaklanma sistemleri. Bu sistemi objektifiniz desteklemesi gerekir. Objektifinizin içerisinde otomatik fokus motorunun bulunması gerekir. Yani AF sisteminin bulunması gerekir. Netleme için dersimizin başında demiştik ki makine ile konu arasındaki mesafeye göre belirlenir. AF sistemlerinde bu mesafe 3 farklı yöntemle hesaplanabilir. Birinci teknik ultrasonik ses dalgaları yöntemiyle. Ultrasonik ses dalgası yönteminde makine insan kulağının duyamayacağı frekanslarda ses dalgası gönderiyor. Göndermiş olduğu bu ses dalgaları karşı tarafa çarpıyor ve makineye geri dönüyor. Bu arada geçen zamanı hesaplayarak zamanı mesafeye dönüştürüyor. İkinci yöntem infrared sistem. Bu sistemde makinemiz insan gözünün göremeyeceği ışık dalgaları göndererek mesafeyi bu şekilde hesaplıyor. Üçüncü ve en çok kullanılan yöntem ise kontrasttan yararlanarak. Kadrajımızın içerisindeki konuya bakarak kontrasttan faydalanarak makine mesafeyi hesaplıyor. Ve böylelikle netlik merkezini otomatik bir şekilde ayarlamış oluyor. Bu üç yöntemde de konu ile makine arasındaki mesafeye göre netlik ayarlanıyor. Eğer ki AF sisteminde yani otomatik fokus sisteminde makinemiz netleme yapamıyorsa o zaman manuel netlemeye geçerek elle netliği ayarlayabilirsiniz. AF modunda makinemiz neden netleyemez? Eğer ki fotoğraf çektiğimiz ortam çok karanlıksa makinemiz netlik yapamayabilir. Ya da çok aydınlıksa yine netlik yapamayabilir. Yani kontrastın az olduğu alanlarda makinemiz netlik yapmakta zorlanabilir. Cam gibi şeffaf konuların fotoğrafı çekileceği zaman yine makinemiz netlik yapmakta zorlanabilir. Böyle durumlarda manuel netlemeye geçerek elle netlik sağlayabilirsiniz. Ve yine makinemizin netlik yapamamasındaki sebeplerden bir tanesi de maksimum yaklaşma mesafesidir. Her objektifin odağına göre bir yaklaşma mesafesi vardı. Bununla ilgili objektifler dersinde bahsetmiştim. Örnek vermek gerekirse 18-135 bir objektifle fotoğrafını çektiğiniz bir konuya 39 santimetreden daha fazla yaklaşmışsanız hem AF'de hem de manuel netlikte yani elle netlemede netlik yapmadığını görebileceksiniz. O zaman konudan 39 santimetre daha geride olmak gerekiyor. Her objektifin konuya bir mesafesi var. Odağına göre de bu mesafe değişiyor. Maksimum netleme mesafesi değişiyor arkadaşlar. Fotoğrafını çektiğiniz konularda netlik önemli dedik. Fotoğraf çektiğiniz zaman mutlaka fotoğrafı kontrol edin. Özellikle düşük enstantanelerde fotoğraflar çekiyorsanız mutlaka tripod kullanmaya özen gösterin. Fotoğrafını çektiğiniz konu ne kadar önemli olursa olsun, kompozisyonunuz ne kadar güçlü olursa olsun, eğer ki fotoğrafınız net değilse o fotoğraf kaliteli bir fotoğraf olmaktan çıkacaktır. Dijital fotoğraf makinelerinin birçoğunda otofokus sistemi 3 farklı yöntemle çalışır. Bu DSLR makineler ve aynasız makinelerde farklılık gösterse de mantık hemen hemen aynıdır. Otofokus sistemindeki bu üç tekniği ben size Canon'un DSLR fotoğraf makinesi üzerinden anlatacağım.
Canon'un DSLR fotoğraf makinesinde 3 türlü otofokus sistem vardır. One shot diye geçen tek seferlik netleme, AI Focus diye geçen konunun hareketine göre belirlenen netleme ve AI Servo diye geçen sürekli netleme sistemi. Netlik modumuz One Shot seçiliyken siz deklanşöre yarım bastığınız zaman çalışmaya başlar. Konuyu netledikten sonra size sesli olarak uyarı verir. Ya da vizörün içerisinden netlik noktacıklarıyla netlediğini size gösterir. Netlik yapıldıktan sonra deklanşöre tam basarsınız ve fotoğrafı çekmiş olursunuz. One shot çekim modundayken dikkat etmemiz gereken konuların başında deklanşöre yarım bastıktan sonra netlik işlemi tamamlanır ve netlik kilitlenir. Artık bundan sonra konunun ve sizin yer değiştirmemeniz gerekir. Ya da zoom bir objektif kullanıyorsanız milimetrenizi değiştirmemeniz gerekir. Fotoğrafı orada çekip bitirmeniz gerekir. Fotoğraf çekerken netliği yaptıktan sonra çok oyalanmamakta fayda vardır. Çünkü eğer ki hareketli bir konunun fotoğrafını çekiyorsanız netlik merkezi değişeceği için zaman kaybetmeniz, konunun da yer değiştirmesi netliğin de bozulmasına sebep olabilir. One shot çekim modundayken kompozisyon kurallarını da göz önünde bulundurmak isteyebilirsiniz. Böyle bir durumda yapmanız gereken şey ise önce netlik merkezinizi ayarlarsınız. Daha sonra kadrajınızı kompozisyon kuralınıza göre sağa ya da sola hafiften yer değiştirebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz örnekte bunu nasıl yapacağınızı gösteriyorum. AI Focus sisteminde ise konu hareketli ise sürekli netleme yapar. Eğer durağan bir konuysa tek seferlik netleyerek fotoğrafı çekmenizi sağlar. Netlik sisteminde AI Servo seçili ise netlik hiçbir zaman bitmez. Ta ki siz deklanşöre tam basana kadar fotoğraf makineniz netleme yapmaya devam eder. Siz fotoğrafı çekeceğiniz anda netlemeyi kilitler ve fotoğrafı çeker. Eğer duran konuların fotoğrafını çekiyorsak genellikle one shot netlik sistemini kullanırız. Eğer hareketli konular varsa o zaman da AI Servo'yu tercih edebilirsiniz. AI Servo modunu çok hızlı hareket eden konularda seçmekte fayda var. Yani size doğru gelen ya da giden konuların fotoğraflarını çekiyorsanız, konu çok hızlı hareket ediyorsa o zaman AI Servo modunu tercih edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Türk Yıldızları fotoğrafı çekecekseniz mutlaka AI Servo modunu kullanın derim. Ya da kuş fotoğrafı çekecekseniz o zaman yine AI Servo modunu tercih edebilirsiniz. Salıngaçta sallanan bir çocuğun fotoğrafını çekiyorsanız çocuk size doğru gidip gelerek sallanıyorsa o zaman yine AI Servo modunu tercih edebilirsiniz. Burada fark ettiyseniz konu bize doğru çok hızlı geliyor ya da bizden çok hızlı uzaklaşıyorsa o zaman AI Servo modunu tercih ediyoruz. Fotoğraf çekerken kullanmış olduğumuz fotoğraf makinelerinin AF noktacık sistemleri vardır. Bu modelden modele değişiklik gösterebilir. 9.AF, 19.AF, 52.AF, 104.AF gibi AF noktacıkları vardır. Bu da kadrajımızın içerisindeki alanın ne kadar fazla noktacıktan oluşarak netliğinin yapılacağını gösterir. AF noktacık sayısı üretilen fotoğraf makinesinin kalitesine göre değişmektedir. AF noktacık sayısı ne kadar fazla olursa makineniz o kadar hızlı netleme yapar. AF noktalarının yerini vizörün içerisinden bakarak ya da LCD ekrandan değiştirebiliyoruz. Çekeceğiniz fotoğrafın tarzına ve durumuna göre AF noktasının yerini değiştirebilirsiniz. Sizin belirlemiş olduğunuz noktacığa göre makineniz orayı netleyecektir.
Günümüzdeki birçok dijital makinenin LCD ekran üzerinden dokunarak da netlik merkezi seçebiliyorsunuz. Çekmiş olduğunuz konunun sağ altını, sağ üstünü, sol üstünü, orta kısmını, yani kadrajınızın içerisinde istediğiniz herhangi bir noktasının netliğini belirleyerek çekebilirsiniz. Netlik sisteminde önemli olan konulardan bir tanesi de kullanmış olduğumuz diyafram. Diyafram konusunda hatırlarsanız alan derinliğinden bahsetmiştik. Alan derinliği çekmiş olduğumuz konunun net görünen kısmıydı. Eğer ki alan derinliği çok olursa çekmiş olduğumuz konunun her yeri net görünüyordu. Diyafram eğer açık bir diyafram kullanmışsak alan derinliği azalıyordu. O zaman da işte netlik merkezi devreye giriyor. Fotoğrafını çektiğiniz konunun neresinin ne kadar net olacağını netlik noktacıklarıyla, AF noktacıklarıyla belirleyebiliyoruz. 1.8, 1.4, 1.2 gibi diyaframlarla fotoğraf çekiyorsanız net alan derinliği az olacağı için netlik noktanızın nerede olduğu büyük bir önem kazanıyor. Burada netliğinizin başka yerlere kaymamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kısık diyaframlarda netlik merkezi çok önemli olmayabilir. Çünkü alan derinliği olabildiğince geniş oluyor. O zaman netlik merkezinin nerede olduğu büyük bir önem kazanmıyor. Lakin açık diyaframlarda fotoğraflar çekiyorsanız alan derinliği azalacağı için netlik noktanızın nerede olduğu büyük bir önem kazanıyor. O yüzden AF noktacıklarınızın nerede olduğunu vizörün içerisinden fotoğraf çekerek bakıyorsanız konunun neresini netlediğinizi mutlaka kontrol edin. Hatta fotoğrafı çektikten sonra doğru netlik merkezini doğru yeri netlediğinizden emin olun. Özellikle portre fotoğrafları çekiyorsanız netlik çekmiş olduğunuz modelin gözünde olması gerekir. Eğer ki netlik merkezi kayarsa gözleri flu çıkabilir. Bu yüzden açık diyaframlarla fotoğraf çekerken netlik noktacığının, AF noktacığının nerede olduğunun önemi büyük bir değer kazanıyor. Netlik merkezini değiştirerek bir dizi fotoğraf çekerek AF noktacıklarının önemini birazcık daha kavramaya çalışalım. Çekmiş olduğumuz fotoğrafta kadraj sabit olduğu için konunun sağ alt köşesini netleyebiliriz ya da sol üst köşesini netleyebiliriz ya da konunun sağ üstünü ya da konunun sol altını netleyebilirsiniz ya da konunun orta kısmını netleyebilirsiniz. Çekmiş olduğunuz fotoğrafta konuda vurgulamak istediğiniz yeri en net şekilde çekmeye çalışırız. Konunun neresini vurgulamak istiyorsak orayı en net şekilde fotoğraflarız. Dersimizin ilk başında keskinlik ve netlik arasındaki farktan bahsetmiştik. Kullanmış olduğunuz ekipman ve makine belki keskin fotoğraflar vermeyebilir. Ama nerenin net olacağını siz kendiniz belirlersiniz. Çekmiş olduğumuz fotoğrafta eğer ki konunun herhangi bir yeri net değilse, yani netlik yoksa o fotoğraf kompozisyonu ne kadar güçlü olursa olsun iyi bir fotoğraf değildir. Çekilen fotoğraflarda aranan şartlardan bir tanesi de fotoğrafın net olmasıdır. Düşük enstantanelerde fotoğraflar çekiyorsanız net fotoğraf çekmek güçtür. O yüzden mutlaka 3 ayak kullanmak gerekir. Ne tarz fotoğraf çekerseniz çekin, mutlaka çekmiş olduğunuz fotoğrafta vurgulamak istediğiniz yerin en net şekilde olmasına özen gösterin. Sıfırdan fotoğraf öğreniyorum serimizin bugünkü dersinin sonuna geldik. Bugünkü dersimizde fotoğrafta netliği öğrenmiş olduk. Netlik sistemlerini ve AF sistemlerini gördük. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.